Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle klan savaşı yapacağız arkadaşlar ve güzel bir orduyla savaş yapacağız. Gerçekten inanılmaz bir orduyla. İki tane max seviye golemimiz var burada ve bir tane de klan kalemizde max seviye golem var ve bir tane de deprem büyüsü varmış. Onu da yeni gördüm şimdi. Neyse, bir tane de okçumuz var arkadaşlar, o da zaten öylesine bastım. 9 tane de 5 seviye duvar kırıcımız var. 12 tane de seviyesiz atıcımız var ve 15 tane de 5 level büyücümüz var. Büyücüleri de bugün 6. seviyeye basacağım. 7,5 milyon iksir istiyor. Onları bugün basmaya çalışacağım bakalım. Onu da video çeker miyim bilmiyorum ya. Böyle ganimet kasıyoruz serisi gibi bir şey yapıyorum arada sırada. Şuradan da duvar bastım arkadaşlar. Şimdi büyülerimi de göstereyim size de. Şimdi bir tane zehir büyümüz var. O da öylesine basılmış bir zaten askerler, klan kalesinden çıkan askerleri falan kullanacağız onu da. Bir tane dondurma büyümüz var ve bir tane de atlama büyümüz var ve bir tane de şifa ve iki tane de öfke büyümüz var. Şimdi hangi köye saldıracağıma hiç bakmadım şu ana kadar. Çünkü okuldan yeni geldim ve savaş başladığını gördüm. Bari video çekelim dedim. Böyle güzel bir ordu var elimizde. Şimdi bana 13. seviyeyi tavsiye ediyor. Zaten ben de 12. sıradayım. Bana 13 tavsiye ediyor. 13'e saldıralım. Bakalım bu savaşı da alabiliriz aslında. Bizden 4 tane savaş fazla yapmışlar ve 3 yıldız fazlalar. Evet, zaten üstlerimizden fazla yıldız aldıkları yok. 0. Onur abiden 0 yıldız almışlar. Bu arada Onur abinin klanındayım arkadaşlar. Bunu da söylememiş olabilirim. Söyledim mi? Bilmiyorum. Onur abinin klanındayız. Clash of Clans Türkçe'den Onur abinin klanındayız. Dayısının gülü. Ve burada savaşlar yapacağız. Ara sıra Onur abiyi de konuk ederiz videolarımıza da ama bu bölümde değil galiba. Şimdi 13'e mi saldıralım? Şimdi bir dakika, savaşın genel durumuna da bir bakalım da bir. Şimdi elimizde bunları üçlemişler. Tamam, üçleme sayıları 2 tane var. Bir tane de burada üçlemişler. Ve bir tane 2 yıldız almışlar. Biz ne yapmışız? Onların üstlerine bakalım. Tamam, biz de 2 yıldız aldığımız olmuş. Bizim 0 aldığımız olmamış. Güzel. 3 yıldız kaç tane almışız? Yok, 3 yıldız alamamışız galiba. Neyse bakalım, alırız inşallah ya. Hepsinden 2 yıldız alsak bile zaten savaş kazanırız. Amaç benim yüksek yıldız almam lazım. Bu köy mesela bunu bana tavsiye ediyor. Ben buradan nasıl bir şey alabilirim bilmiyorum ama bir dakika, 12. sıradaki bir saldırıyı bir izleyelim. 14'müş bu. Ben bir 12. sıradaki saldırıyı izleyeyim. Şuradan bir bakalım. Klan kalelerine genelde ne atmışlar ona bakacağım.
Şimdi buradan bir hızlandıralım da klan kalesine bakalım. Bu müdür yukarıdan mı giriyor, alttan mı? Alttan giriyormuş zaten, tamam. Evet, o bayağı güçlü şeyler var. Biraz sıkıntılı olacak bizim için ama <clears throat> amacımız 3 yıldız, işte 3 yıldız diyorum, 2 yıldız falan zaten. Ama bilmiyorum, bakalım atıcıları deneyeceğiz bu saldırıda. Evet, bizim krallı kraliçe düşük seviye. Onlarda da sıkıntılar yaşayabiliriz. Bakacağız. Evet. Hadi bismillah diyerek bir başlayalım. Nasıl bir saldırı yapacağız bakalım. Ve bir iki tane de saldırı tekrarı gösteririm size. Şimdi şuradan geniş bir şekilde golemleri bırakacağım. Ve şöyle bir etrafı temizlemek için büyücüleri atalım. İyice büyücülerle etrafı temizleyelim. Duvarlarımızı kıralım şuralardan. Tamam, şuradan da kıralım. Ve atıcıları şöyle hızlı bir şekilde saldım. Buradan kralı verelim. Kraliçeyi verelim. Ve içeri girmek için şuraya bir öfke verelim. Hızlı bir şekilde girsinler. Ve şuraya da atlama büyüsü atacağız. Evet, dondurma büyüsünü hemen şuraya kullandım. Abi zehir büyüsünü de at şuraya. Depremi de at. Şifayı at. Oh. Abi vallahi heyecanlandım şimdi ha. Hadi gençler yapın orada bir şeyler. Atıcıları o kadar attık. Müdür yaparsınız. Tamam, güzel bir şekilde köy binasını yıktık. Güzel. Şu an fena gitmiyoruz diyecektim de kraliçe ölecek. Kraliçenin yeteneğini hemen basalım orada. Evet, atıcılar orada bir şeyler yapıyor. Atıcılara da bir öfke atalım. Tamam, atıcılara öfke attık orada. Ve atıcılar da birkaç iş yaptı sanki. Evet, tamam, %50'yi aldık. Güzel. Amacımız 2 yıldız zaten. 2 yıldızı aldık. Buradan biraz daha yüzde arttıralım hatta. Savaşa biraz daha katkımız sağlasın. Evet, şuradan 2 tane atsak onu yıkar galiba. Yıkar yıkar, tamam. Yıktı mı? Yıkıyor mu? Yıktı. Tamam tamam, güzel. Hadi bir tane daha yıkmaya çalışalım. Şunun canı az aslında da, tamam, şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle yaparsak belki de alırız onu. Hadi. Evet. Mi vuramadı lan. <laughs> Öldü orada, neyse. %53 ile savaşımızı bitirdik. Güzel güzel. Yine iyi. 2 yıldız aldık. Ya gerçekten atıcıları böyle bazen deniyorum. Güzel işler görüyor. Gerçekten kaç tane atıcımız vardı? 12 tane atıcımız vardı. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. İkinci savaşı da videoda mı yaparız bilmiyorum. Ama ben yine de bir ordumu basayım. Şuradan aynı şekilde zehir basalım. Ondan sonra ordumuz nasıldı? 2 tane gol yok. Şuradan böyle 12 tane buradan basıyoruz. Ve 2 tane golem buradan, bir tane de klan kalesini alacağız. Şimdi 5, 15 tane büyücü vardı. 10, bir daha 5. Buradan bir tane daha 5. Ve 9 tane bundan vardı.
Tam 9 ve bir tane okçu vardı. 235 sınırım var. O da 23 saat sonra yok. 21 saat sonra 240 oluyor. Onları da deneyeceğiz bakalım. Yani 240 orduyla daha güzel işler yapacağıma inanıyorum. Ve kral kraliçem düşük olduğu için biraz da savaşta başarısız olduk. Yani yüzde açısından. Yoksa kolay bir köydü bana kalırsa. Şimdi birkaç tane saldırı izleyelim. Bir de Onur abiye yapılan fail saldırıyı izleyelim. Bakalım nasıl bir saldırı yapılmış Onur abiye. Ona da bakalım şimdilik. Ya bence adam güzel saldırmayı bilmiyor. Çünkü baksanıza adamın her şeyi full seviye. Ve adam bir yıldız bile alamamış. Saldırmayı fazla bildiği söylenemez ya da bir hata yapmış da olabilir. Bakalım bir izleyelim saldırı, ona göre de yorumlarız. Bakalım kraliçenin arkasından 4 tane şifacı vermiştir zaten orada, genelde hep öyle saldırılar yapılıyor. Ve ondan sonra duvarı kırmaya çalışmış. Ve başarılı da olmuş zaten. Ama kraliçeyi koruyamamış yeterli şekilde. Orada kraliçenin canı biraz gitmiş ve yeteneğini basmış. Yeteneği tamam, iyi gidiyor şu an. Ve taktik avcı uçağı ağır silahı da harekete geçmiş ve orada vurmuş. Valkür diyecektim. Valkyrie'ler de içeri güzel bir şekilde aslında fena yani girmiş ama orada onları canlı tutamamış çünkü içeride fazla bir askeri yok ve kralı da yokmuş. Bunu yeni fark ettim. Kralı olmaması onun bir dezavantajı. Bakıyoruz, burada golemi de var. Burada büyük koruyucusu tek başına kaldı ve hiç işe yaramadı. Zaten yeteneğini basmadı. Öyle gördüm, yeteneğini basmadı yani. Evet, burada devam ediyor. Biraz belki de büyük koruyucunun yeteneğini bassaydı orada biraz daha yüzde olur. Zaten %50 alamayacağı belli zaten de. Neyse bakalım biraz daha. Bu arada kardeşim yine bağırıyor aynı şekilde. Sesi gelmiyordur büyük ihtimalle. Çünkü fon müzik arkaya koyduğum için onu kapatıyor. Evet, burada bir iki tane daha büyücü varmış. Aslında şu kısmı verseymiş biraz daha iyi bir yüzde alabilirmiş. Ama buna vermesi biraz mantıklı. Çünkü golemi oyalarken oradan yüzde kazanıyor. Gerçekten mantıklı aslında. Fena değil aslında buraya kadar. <laughs> Yani buraya kadar yüzde alması fena değil. Zaten alamayacağım belli burada gördüğümüz gibi. Aslında alabilme ihtimali varmış. Bu golemi aslında hayatta tutsaymış. Ha tamam, anladım. Dev bomba patlamış. Dev bomba patladığı için alamamış. Tamam, anladım tamam. Burada da büyücüyü infaz edecek vatandaşlar var. Anladım tamam. Ben de dedim bu adam nasıl alamamış %50'yi falan filan. %44'te kalmış galiba zaten. Bir dakika, evet %44'te kalmış.
Bu bir yıldız. Bir yıldızlara bakmayacağım fazla. İki yıldız. Biraz da bizim saldırılarımızdan bakalım. Şuna bakalım. Evet, şunu Mika'nın yaptığı bir saldırı var. Evet, yine bir Valkyrie saldırısı. Bu adam hep Valkyrie saldırıları yapıyor. Gerçekten güzel yapıyor. İki yıldız alıyor genelde. Güzel yapıyor. Yani diğer arkadaşlardan daha iyi saldırıyor. Baktığıma göre bir yıldız aldı diğerleri. Bu iki yıldız almış. Yani hem de güçlü köyden. Bakalım şimdi nasıl bir saldırı stratejisi deniyor. Yine aynı şekilde kraliçeyi yürütüyor birazcık. Ve duvarı kırıyor. Güzel güzel. Burayı gerçekten güzel yapıyor. Bu adamı tebrik ediyorum. Evet, orayı da kırdı. Kraliçeyi güzel bir şekilde oraya soktu. Ve hala yeteneği duruyor. Bakalım. Oo, marangoz sesleri de falan filan. Burada bir tane bina inşa ediyorlar. Abi vallahi videonun içine ediyorlar ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Bazen sürekli böyle yapıyor. Benim odamda tam böyle karşı sesi geliyor. Yapacak bir şey yok ama şu an kraliçeye gidiyor. Tamam, bunu niye söyledim? Çünkü marangoz sesi geldi. Lo lo o ses ne falan filan diyebilirsiniz. Ondan dolayı dedim. Evet, burada öfkelendirdi ve kraliçenin canını hızlı bir şekilde dondurdu. Gerçekten güzel iş yaptı ama biraz daha hızlı davransa mı diyorum. Evet, hızlı davranmaya hemen buradan girişti ve bir tane golem çıktı. Kralı çıktı ve büyük koruyucuyu güzel bir şekilde oraya yolladı. Ve buraya deprem büyülerini atıyor arkadaşlar. Deprem büyülerini attı ve arkadan büyücüleri destekliyor. Yani etrafı temizliyor ki dağılmasınlar. Ve elinde bir tane dondurma büyüsüyle öfke büyüsü kaldı ve 18 tane Valkyrie'sini de yolluyor. Bunlar da tabii max seviye. Arkasında bir kürkü var zaten, anlıyorsunuz. Ve kraliçe şu an yeteneğini bastı ve oradaki cehennem kulesini muhteşem bir şekilde yıktı. Bu arkadaş gerçekten muhteşem şekilde saldırıyor. Bu arkadaşın saldırılarını beğendim. Gerçekten güzel işler başarıyor. Burada Valkyrie'leri zaten buraları eritti hep. Kraliçesi zaten canı çok yüksek. Arkasından da şifacılar var. Burada cehennem kulesi olduğu için kraliçeye fazla etkisi yetmiyordu. Ve burada öldü çünkü Tesla Mesla vuruyordu ona. Evet, burada büyük koruyucusu hala da devam ediyor. Onu da hala destekliyor bu şifacılar. Onu yıkacak galiba. Evet, yıktı zaten onu. Daha fazla bir şey yıkacağını düşünmüyorum zaten. Orada ölecek. Bu okçularla da yüzde almaya devam ediyor bu Mika. Evet, güzel ya. %60'ı geçmiş bir de, güzel. Tamam, bir de onların biz yaptığı 2 yıldız saldırılarına bakacağız. Bir tane de 3 yıldıza bakalım hatta. Ayhan'a bakalım. Ayhan'a saldırmışlar. 3 üçlemişler ama 3. sıradaki adam saldırmış. Tamam, bakalım. Nasıl bir saldırı? Bu arada herkes Valkyrie kullanıyor arkadaşlar. Onu da yeni fark ettim değil. Bundan önceki savaşta da fark etmiştim bu klanda. Yani hem düşman rakibi Valkyrie kullanıyor, hem de bizim dayısının gülü klanı kullanıyor. Demek ki yüksek levelde olan bütün herkes Valkyrie kullanıyor arkadaşlar. İki maçtır hep böyle kişiler geliyor karşımıza. Belki orduya göre de rakip geliyor olabilir. Çünkü hiç mi lav tazı balon saldırısı yapan yok. Anlamadım. Orayı büyük ihtimal öyle. Orduya göre rakip geliyor. Doğrudur.
Evet, burada güzel bir şekilde kraliçe ile yürüdü biraz buradan. 4 tane şifacı vermiş ve golemini buradan atmış arkadaşlar. Ve kralını da veriyor. Güzel bir şekilde ortalığı temizledi ki dağılmasınlar. Harbiden bu arkadaşın yaptığı şeyi tebrik ettim. Bizim düşmanımız olsa da yine güzel bir şekilde içeri girdiğini görebiliyoruz. Biz de bunları izleyerek örnek alabiliriz. Burada dondurma büyüsünü attı ve orayı Valkyrie'leri kırdı. Evet, vallahi buraları güzel halletti ya. Çok güzel girdi. Muhteşem bir şekilde halletti orayı. Bakın burada da Valkyrie'leri hala destek veriyor. Şifacılısı ve kraliçesi de var. Aa, bir de bunun yeteneği de var. Buraya da hız büyüsü atıyor. Abicim bu adam zaten hedefi 3 yıldızmış. Şuraya baksana. Kralı da oradan verdi yeteneğini. Ve oradaki bayağı bir şey yıktı ve burada 4 tane Valkyrie'si devam ediyor. Burada da zaten kraliçesi var yeteneği olan ve canı full olan ve arkasında da 4 tane şifacı var. Ve burada bir şey kalmamış aslında. Biraz kritik gibi gidiyor. Oraya zehir büyüsü almış ki biraz daha yavaşlatsın falan filan, kıramasın. Tamam, anladık. Abi şu an heyecanla bakıyorum. Nasıl bu üçlemiş onu anlayamadım şu an ama. Oradaki lav tazı patlayacak. Biraz hızlandıralım. Tamam, lav tazı patladı. Evet, onu yıktı güzel bir şekilde. Tamam. Yani hepsini öldürdü. Şifacıların canı biraz da inse de hiçbiri ölmedi galiba. Aynen. Çoğu inmedi. Yani zaten 4 tane vardı. Orada zaten 3 ya da 4 tane var. Evet, güzel bir şekilde hızlandıralım. Burada da %92 kadar gitti. Yeteneği vardı zaten. Doğru. Yeteneği de vardı. Burada da zaten barbarını vermiş. Buradaki soldaki şeyleri yıkmış. Zaman sıkıntısı olmasın diye. Evet. Buradan güzel bir şekilde 3 yıldız almış. Tebrik ediyorum diyeceğim ama yani düşmanımız sonuçta ya. Bizden de 3 yıldız saldırısı olsaydı. Bu arada bana saldırmışlar. Ona da bakalım. Ha, benim ordum zaten klan savaşı düzeni değil abi. Baksanıza, benim ordum klan savaşı düzeni değil ki. Benim ordum ganimet düzeni. <laughs> Ya ben de öyle üşendim birazcık yapmaya. Gani kastım, kupam düştü. Kupa düştü. Evet, burada deprem büyüleriyle yıkmış ve merkeze kadar yolu açmış. Zaten orayı duvar kırıcılarıyla mı kırmış? Yoksa deprem büyüsü hepsini mi kırmış, anlayamadım. Evet. Adamı zaten neredeyse her şey full abi. Bir krallık kraliçesi düşük. Ya zaten benim köy binam yani köy binası onda bir cehennem kuleleri kurulu. Başka hiçbir şey yüksek değil. Ondan dolayı benim köy binam köy binası 10 denemez. Evet, burada dondurma büyüsüyle dondurmuş ve güzel bir şekilde içeri girmiş. Fazla önemli değil arkadaşlar benim köyüm. Zaten öyle başarılı bir köy değil. Ondan dolayı izlemeye de çok fazla bir gerek yok. Yüzde kaç almış? %63 almış. 12. sıradaki kişi 12. sıraya saldırmış arkadaşlar. Ve biz de zaten ne diyordum lan ben, unuttum onu. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim.
Bir şey diyecektim ama gerçekten unuttum onu. Ha tamam. Benim düzenim zaten görüyorsunuz burada. Ganimet düzenimi gittim <laughs> klan savaşları düzenine şurada yapıştırdım. Bu ikisi zaten köy binası 9'daki düzenledim. Ondan dolayı bu ikisi baksanıza girelim mesela şuna. Görüyorsunuz burada. Daha bunları koymamışım. Ondan dolayı üşendim gerçekten arkadaşlar bir tane klan savaşı düzeni yapmaya. Bir dahaki savaşı inşallah yaparız. En azından 3 yıldız vermemişiz. 2 yıldız idare eder. Ama 2 yıldız da vermememiz gerekiyor. Bir dahaki savaşa inşallah 2 yıldız vermeyiz. Evet, bir tane daha klan savaşı için maç yazmışız abi. Neyse şuradan yazalım. Klan savaşı için max. Heh. Golem, tamam, bunu isteyelim, tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Biraz bir tane savaş yaptık sadece. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız like tuşuna basarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve ayrıca yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız sol aşağıda bulunan abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Böylece her videodan haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.